Hayır ya Can.
Şu ileride ileride bak hele o tarafta kesin ya.
Evet. Evet.
Dur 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 saça vuracağız dur. Eyvah.
Yapma Can.
Tamam tamam. Aha gitti.
<laughs> Geliyor.
Hoşuna gidiyor, ne olacak? Yumuşacıktır şimdi onun saç.
Çocuğun saçı gitti farkında.
Aa, aa, aa.
Ay Allah seni kahretmesin Can. Nasıl kıydın? Ay çirkin oldu.
Aa, Kuzey Beyefendinin ilk tıraşı babasından oldu. <laughs>
Senin önüne katıl.
Ya.
Hadi ben
O da
Kes.
gidiyorum.
kötüsün ya.
Hadi git güle güle.
<laughs> Hoşuna gidiyor bir de milletin çocuğu ağlar.
Burada mı?
Geliyor. Yo iyi böyle iyi olması iyi.
Kafasına masaj yapıyor.
Kafasının üstünü kesme bari, oraya kadar yeter.
Yapamazsın. Her yer koyun kırpmış gibi olur öyle, olmaz.
Ya. Ya Mehmet abi niye makinen var?
Ne yapak? Berber parası çok pahalı. 3 kişi şu an 3 kişiyi 3 kişi 15 liraya halletmiş olduk.
Ben saçımızı kesmek için aldım bunu.
Benim kafayı 15'e kesiyorlar.
250 liraya alırsın kaç sene önce.
Bunlar da ben tıraş edeyim tamam.
Şimdi 750 lira olsun.
Gitti çocuğumun kafası.
Kız nefesleri sessiz.
Güzelim saçlar.
Kapıyı örtme, ses gitmesin.
Saça bak be. Lan böyle saç ananın saçı bile böyle değil.
Şurası olur ha.
Aşağı dökülüyor lan artık güzeller ya.
Kız
Yok bir şey olmaz.
Uçup gider ana bak.
nazar ya uçar gider.
Uçuyor uçuyor bir şey olmaz.
Saklayın şunu bari yazık. Ya Can çocuğumu kırptın resmen tavuk gibi ya.
Getir ben keseyim ha.
Ver ben keseyim biraz
Al
Ağlatırsan dur dur ağlar
da.
anası da kessin ha.
ağlar ağlar.
Dur oğlum dur.
Tamam annesi kessin ha.
Dur oğlum biraz da ben seni kırpayım.
Eline bir şey verek merhaba.
Ne vereceğim? Atar lan onu aşağı.
Ah ah.
Sen daha iyi kesiyorsun bak. Bak bak bak. Bir de diyor ki üst taraf kalsın diye kendi başladı üstten kesmeye.
Fatih.
Durmuyorsun ki Kuzey. Tamam bekle biraz ben keseyim sonra sen kes.
Dur dur. Bak, oyun yapıyorsun sen elin. Tamam al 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 al.
Yok bana ver ben yapayım diyor. Bırak bak. Ay değişmedi değil mi bunun ayarı?
Oo kafa gitti.
Yok hiç.
Yo yo değişmez öyle kolay kolay.
Aa ağlattım.
Verir misin? Oyun yapıyorsun hadi zor tutuyorsun.
El alayım ben yapayım diyor ben.
Oyala oyala.
Bak ben yapayım diyor. Bak bu kimin saçı?
Oyala oyala.
Bu senin saçın. Bu adım şey iç, al bunu iç.
<laughs>
Al bu şişeyi, al bunu da Kuzey.
Öğrendin ha, kaptın bu işi Ahmet.
İyi gene kel oldu.
Al.
Yo yakışıklı oldu işte.
Teyzenin şişesi. Ya of, of çocuğum saçını ne yaptılar?
Maşallah.
Ah. Lan Kuzey bu tipin ne? Ay güzel oldu aslında sanki.
<laughs> O ne lan? Ne yaptın çocuğa? Düzgün kes şunu.
Dur dur. Tutun da kafası yer olmuş.
Can ya.
Dur.
Hele bu saçı bir hafta sonra çıkmasın Mehmet abi. Baba size
Bir
Ah ah.
bak.
hafta sonra çıkmaz ki. Bir ay sonra.
Ah ah.
Yok bir hafta çıkmasın mesela.
Mehmet abi saça bak, bu kadar yoktu ki.
Ya saç çok bozulmuş.
Al diye çocuğa saçını veriyor.
Oğlum saçım küçülmüş oğlum ha.
Dur babacığım yapayım bitsin. Gideceğiz dur.
Fazla çöktürme, huylanır.
Önleri tam alacağım.
Baksana ne güzel saç rengi. Gitti güzelim saç. Ya siyah çıkarsa.
Çıkmaz aynı.
Tutun da kesim hadi de Ünal.
Ah.
Bir şey yok mu ya oyuncak bir şey?
Oyala hadi ama yapma şunu ya.
Ne yapayım, ben sana kesme dedim, sen kesiyorsun. Ne bu ne? Al.
Kız az önceki verdiğini ne yaptınız?
Koydum onun içine koydum.
O geri koydu.
Ha.
Al.
Tut bakayım, çok yakışıklı oldu.
Oo, kes olan oldu.
Yakışıklı oldu maşallah maşallah.
Tut bakayım, tut bakayım.
Fazla şey yapma kız, tozuyor. <laughs> Senin aslımın var, dikkat et. Öyle bu. Bana nasıl bakıyorlar bana bak.
Tamam, sıfıra mı vuruyorsun orayı da? Kıl girdi kulağa şey gözüne, o yüzden huylandı.
Kuşları buradan mı bırakacağım?
He burada siz bakarsın, ben de nasıl bakayım?
Şimdi.
O şeye girsene.
Sen kapat istiyorsan bak şöyle yap, ver bana.
Neyi?
Bu ne? Gel dön kafanı.
Çektin yeter be Mehmet, yeter.
Dön kafanı.
Çarşıda ver çocuğu ya.
Bak şöyle şöyle yapacağım bak bak. Tamam böyle böyle.
Az da ufat orayı, az da kısaltak.
Yok yok. Ya yok valla Mehmet vallahi öldürürüm seni, yeter ha.
Şu yanları yanları.
Yok yok.
Yanları. Lan böyle çok çirkin oldu Arap olunca.
Böyle kalsın, yok.
Baksana çok çirkin, yanlar uzun oldu. Bekle be.
Bırakır mısın ya? Üstü kısa 6 numara mı olur?
Bir ufak ne? 2 numara.
Bırak ya. Of dur sen de şunayı da alayım da temizleyeyim sonra bitir.
Ha, ha, ha.
Bitiyor zaten 5 dakikaya doluyor. <laughs> Ondan ne yapılmaz lan o.
Ne, başka bir şey yok mu?
Başka bir şey yok tabii o.
Ara o şey yapmadı mı?
Yok ondan yok canım, o kadar değil.
Abo üstüme bak.
Sen de profesör.
O saçına çıktı kız ondan. Yoktu ki o kadar.
Çocuğun saçı var da yani sen yok diyorsun. Boşuna çocuğun saçını kestin.
Şurayı bir ufanı versen şu yanları kesek.
Yok.
Ama
Sen beceremen onu. Düz olsun.
Yok. Düz böyle iyi.
makas.
Böyle böyle makasa gerek yok ya.
Makas diyor.